Sekar Vadi sunan Forex benzeri bir sistem onlarca kişi 500 milyon lira dolandırdı. Her yıl binlerce Forex yatırımcısı sahte aracı kurumlar tarafından dolandırılıyor. Paranı riske atma, doğru bilgiyle hareket et. Çözüm, WintoFX. Yeni Forex platformunu keşfet. Gücü ve güvenilirliği hisset. Broker inceleme sayfası, yıldızlı kullanıcı yorumları, renk listesi, piyasa sentiment kutuları. Dünya çapında yüzden fazla güvenilir şirket. Tüm brokerleri karşılaştır, şikayetleri oku, güvenilir yatırımı seç, VintoFX'in potansiyelini keşfet. Gerçek kullanıcı deneyimleri, şeffaf sıralamalar ve yatırımcı koruması tek bir platformda. Yatırımcı Güven Platformu Doğru broker'ı seç ve yatırımını koru. windowfx.com